Ahmet, diğer bir soruda ulaşım sorunu yaşar mıyım sorusu var. Hem şehir içi hem de buradan Makedonya'ya gidiş konusunda öğrenciler ne kadar sürede giderler, bir sorun yaşarlar mı, bir sıkıntı var mı bu konuda?
Aslında bir saat on beş dakika uçak sürüyor Türkiye'den Makedonya'ya. Yani bir saat on beş dakika içerisinde başka bir ülkeye geçiş yapıyoruz. Öyle söyleyeyim. Makedonya'da da okulumuz merkeze çok yakın, yürüme mesafesinde. on on beş dakika bir mesafede yürüme mesafesi arasında okulumuz. O yüzden ulaşım sorunu yaşanacağını sanmıyorum.
Yani ulaşım sorunu neredeyse yok gibi bir şey. Çünkü biz burada İstanbul'da bir yerden bir yere giderken bir saatte ulaşıyoruz.
Evet.
Bazen bir buçuk iki saatlere çıkabiliyor. Siz buradan bir saat on beş dakikalık bir sürede Makedonya'da olabiliyorsunuz ve şehir içinde eğer merkezinde değilseniz de üniversiteyle yurdunuzun ya da evinizin arası maksimum on beş dakikalık bir sürede tamamlanmış oluyor.
Evet. Evet ve vize istemiyor.
Bu çok güzel. Ve vize istemiyor.
Vizesiz bir ülke.
Bu da diğer artı bir özelliği olmuş oluyor.
Evet.
Diğer bir soruda e, diplomanın geçerliliği gerçekten her ülkede var mı? Şimdi bizim eğitim danışmanlarımız burada e, bilgi almak istediği zaman adaylar e, diplomanın hem Avrupa'da hem Türkiye'de geçerli olduğundan bahsediyorlar. E, bir de senden duymalarını istiyoruz.
Diplomanın geçerliliği her ülkede var. Mavi diploma alıyoruz mezun olduktan sonra. Bu mavi diploma da çoğu Avrupa Birliği ülkelerinde geçen bir diploma. O yüzden mavi diplomanın her ülkede ve Türkiye'de geçerliliği var.
Evet arkadaşlar, mavi diplomanın böyle bir özelliği var. Balkan Üniversitesi'ni tercih ettiğiniz takdirde eğitim hayatınızı tamamladıktan sonra mavi diplomaya sahip olmuş olacaksınız. Bu da Ahmet'in de dediği gibi hem Avrupa'da hem de Türkiye'de diplomanızın bir geçerli olduğunu resmiyetinde belgeleyen bir belgedir aslında.
Evet.